Merhabalar. Bugün zeka küpünü yapacağız. Zeka küpüne başlamadan önce sizden not almanı istediğim bazı şifreler var. Bunlar zeka küpünü yaparken algoritmalarda kullanacağımız şifreler. Mesela bunu sağ taraftaki küpü saat yönüne çevirdiğimiz zaman buraya R diyeceğiz. Saat yönü R. Saat yönünün tersine çevirdiğimiz zaman ise R kesme işareti ya da R üssü olarak okuyabilirsiniz. R kesme işareti. Sol tarafı saat yönüne çevirdiğim zaman S, saat yönünde S, saat yönünün tersine çevirdiğim zaman S kesme işareti. S kesme işareti olarak kullanacağız. Üst kısmı saat yönüne çevirdiğim zaman Ü, saat yönünde üst kısmı Ü, saat yönünün tersine çevirdiğim zaman üst kısmı Ü kesme işareti. Algoritmalarda böyle kullanacağız. Ön tarafı saat yönüne çevirdiğim zaman Ö, saat yönünde Ö, saat yönünün tersinde Ö üssü. Yani Ö kesme işareti. Saat yönünün tersinde Ö kesme işareti. Alt kısmı saat yönüne çevirdiğimizde A, saat yönünde A, saat yönünün tersine çevirdiğimizde A üssü olarak, yani A kesme işareti olarak kullanacağız. Bunları algoritmaları uygularken kullanacağız. İkinci bir özellik de küplerin merkezindeki bu renkler turuncu, yeşil, merkezdeki renkler değişmez. Ne kadar uğraşırsan uğraşalım yanlar değişen merkezler değişmez. Şimdi evet, istediğimiz yüzeyden başlayabiliriz ama ben genelde yeşilden başladığım için yine yeşilden başlayacağım. Öncelikle yeşilde bir artı oluşturmaya çalışacağız. İlk katmanda bir artı oluşturmaya çalışacağız. Ve burada gördüğümüz gibi bak şunu sarıya aldığımızda yeşil, sarı bir uyum içinde olacak. Şimdi bakalım ortasında yeşil olanlar. Şurada turuncu var. Turuncuya getirdik. Yukarı doğru aldığımızda turuncu, yeşil, turuncu, yeşil olarak görüyoruz. Şimdi burada yeşil ile turuncu yer değiştireceğiz. İlk algoritmamızı burada uygulayacağız. Algoritmamız şöyle.
Evet, artık yeşil yeşil turuncu olarak uyguladık. Diğer renkleri arıyoruz. Şurada beyazı bulduk. Beyaza getirdik. Yine yukarıya aldık. Yine beyazla yeşil yer değiştireceğiz. Aynı algoritma uyguluyoruz. Evet. Beyaz da yerleşti. Burada kırmızı yerine gelmiş zaten kırmızı, yeşil. Yine aynı algoritmayı uygulayıp şu yeşille kırmızı yer değiştireceğiz. Evet. Merkez renklerle üstteki artının kolları uyum içinde sağlandı. Şimdi yapacağımız şu köşelerde uygun renkleri getirmek. Bakın bunu yaparken püf noktası. Mesela burada alttaki küp sarı, yeşil ve kırmızı. Şimdi merkezi sarı, yeşil, kırmızı olanlara getir. Bak, sarı, kırmızı ve yeşil. Burada uygulayacağımız algoritmamız da şu. Evet, bu sefer hemen yerine geldi. Kırmızı, sarı. Başka bakalım. Burada beyaz, turuncu, yeşil. Evet, turuncu, beyaz, yeşil. Aynı algoritmayı uyguluyoruz. Yerine gelinceye kadar aynı algoritmamızı devam ettiriyoruz. Evet. Turuncu, beyaz, yeşil yerine geldi. Buraya bakalım. Şurada beyaz, kırmızı ve yeşil. Aynı algoritmayı uyguluyoruz. Evet, kırmızı, beyaz ve yeşil. Şimdi geldik. Burada sarı, turuncu ve yeşil. Aynı algoritmamızı uyguluyoruz. Yerine gelinceye kadar algoritmamızı devam ettiriyoruz. Evet, şimdi birinci katmanı tamamladık. Artının kollarıyla ikinci katmanın merkez renklerine uyumlu hale getirdik. Birinci katmanımızı tamamlamış bulunuyoruz. Şimdi ikinci katmana başlarken tamamladığımız bu katmanı ters çeviriyoruz. Ters çeviriyoruz. Şimdi şu ikinci katmandaki renkleri uyumlu hale getireceğiz. Bunun için öncelikle en üst katmanda ortasında mavi olmayan küpleri bulacağız. Evet, bunun ortasında mavi yok. Turuncuya getirdik. Şimdi turuncu beyaz. Sağ tarafında beyaz olduğu için şu turuncu ve beyazı buraya alacağız. Ve bunun için de sağ tarafa uygun algoritmayı kullanacağız. Şimdi algoritmamızla şu küpü buraya alacağız. Algoritmamızı uyguluyorum.
Evet, gördüğünüz gibi turuncu beyaz aldım. Başka bakalım ortasında mavi olmayan. Evet, şurada var ortasında mavi olmayan beyaz. Yine kırmızı şuraya alacağız. Sağ taraftaki algoritmayı uygulayacağız yine. Evet, bunu tamamladık. Şurada bir boşluk var. Ortasında mavi olmayan kaldı mı? Evet, şu sarı kaldı. Evet, şimdi kırmızıya sol taraftaki algoritmayı uygulayacağız. Evet, aldık. Şimdi şurası kaldı. Turuncuyu getirdik. Yine sol taraftaki algoritmayı uygulayacağız. Şunu şuraya almak için. Evet, şu anda gördüğünüz gibi ikinci katmanında bütün renk uyumunu sağladık. Şimdi üçüncü katmana geldik. Üçüncü katmanda başlamadan önce aradığımız şey şöyle bir işaret ya da düz mavi çizgi. Bunlar yoksa bile şu anda uyguladığımız algoritmayı uygulayınca bunlar ortaya çıkacak. Algoritmamızı uyguluyoruz. Evet, şimdi düz çizgi. Tekrar uyguluyoruz. Evet, mavi nereden oluşan artıyı sağlamış bulunduk. Şimdi şu merkez renklere bakıyoruz. Merkez renklerde iki merkez rengin uyumlu olmasını sağlıyoruz. Eğer uzun uyum varsa birisini arkaya, diğerini sağa aldık. Sağa aldıktan sonra diğer merkezlerin oturması için şu algoritmayı uyguluyoruz. Evet, yerleştiriyoruz. Beyaz, kırmızı, sarı, turuncu. Gördüğünüz gibi bütün merkezler uyum sağlar. Şimdi ikinci olarak yapacağımız şey şurada mavi, kırmızı, sarı. Bakın mavi, mavi, sarı ama turuncu uymamış. Kırmızı, beyaz uymamış. Turuncu, sarı uymamış. Burada sadece turuncu, mavi, beyaz uymuş. Uyanı sağ tarafımıza alıp şu algoritmayı uygulayacağız.
Şimdi bakalım uyum sağlamış mı? Şurası sağlamış. Burası sağlamamış. Yine uyum sağlayanı sağımıza alıp tekrar uyguluyoruz. Şimdi bakalım. Sarı, turuncu, mavi oldu. Turuncu, beyaz, mavi oldu. Kırmızı, mavi oldu. Evet, bunlar olduktan sonra şimdi yapacağımız çok kolay. Şimdi bunların mavi buraya, sarı buraya, kırmızı buraya alacağımız algoritmayı uyguluyoruz. Algoritmamız da şu. Bunu yaparken alt taraf dağılabilir. Endişelenmeyin. Alt taraf bozulsa bile sonuçta o düzelecek. Bakın mavi aldık. Mavi, kırmızı, sarı. Bunu yapsak bile algoritmamızı tamamlıyoruz. Şu tamamlansa bile algoritmamızı tamamlıyoruz. Şimdi saat yönünde çevirdik. Şunu aynısı yapacağız. Aynı algoritmayı uyguluyoruz. Algoritma burası tamamlansa bile alttaki algoritmamızı tamamlıyoruz. Yine saat yönünde devam ettik. Şimdi mavi üstte bunu çevireceğiz. Aynı algoritma. Evet, algoritmamızı devam ettiriyoruz. Yukarıya mavi gelse bile algoritmamızı tamamlıyoruz. Bak, yukarıya mavi gelse bile algoritmamızı tamamlıyoruz. Şimdi geldik sonuncuya. Yine aynı algoritmayı uyguluyoruz. Evet, tamamladıktan sonra gördüğünüz gibi kolayca küpümüzü tamamladık. Bunun için algoritmalar size zor olduğunu düşündürmesin. Birkaç defa yaptıktan sonra algoritmaları kolayca ezberliyorsunuz. Hatta algoritmaları ezberlerken şifreleri verirseniz, Ö harfine isimlerden şifreler verirseniz tüm harflere, ona daha da rahat yaptığınızı göreceksiniz. İyi günler, kolay gelsin.